Cuma günü başlattığımız grevimizin bugün 4. günündeyiz. Grevimize devam etmekteyiz. Sizin vesilenizle Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımıza ve yetkili mercilere şunu söylemek istiyoruz. Biz kimseyi mağdur etmek derdinde değiliz. Biz sadece hakkımız olanı almanın derdindeyiz. İmzalanan kamu çerçeve protokolüne dahil olmak istiyoruz. 600 bin işçiden ayrılmak istemiyoruz. Bizler pandemide, depremde, selde, bütün felaketlerde ön sırada durmaya devam edeceğiz. Biz bundan geri durmayacağız. Ancak hakkımızı da almak istiyoruz. Herhangi bir ayrımcılığa gerek kalmamasını istiyor. Aynı karar ve inançla grevimize devam etmekteyiz.